Merhaba Erva. Merhaba, merhaba. Nasılsın? Nasılsın Erva? Selam arkadaşlar. Bugün ben de geldim. Ben bir küçük Keloğlan'ım. Merhaba Erva, merhaba. Nasılsın Erva? Sen çok mu hasta oldun? Ay ben çok üzülürüm. Çok üzüldüm ben. Sen çok mu hasta oldun Erva? Sana ne oldu? Sana ne oldu? Ne oldu sana böyle? Sen çok mu hasta oldun? Ay seni gıdı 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 yapayım ben. Gıdı gıdı yapayım seni. Gıdı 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 yapayım seni. <laughs> Gıdı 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 yapayım seni. Öpüyorum seni. Öpüyorum. Ben bir küçük Keloğlan'ım. Erva'yı çok seviyorum. Ben bir küçük Keloğlan'ım. Erva'yı çok seviyorum. <laughs> Erva, merhaba. Merhaba Erva. Nasılsın? İyi misin? Sen çok mu hasta oldun? <laughs> Mü oldun sen? Aa, aa, ne oldu sana? Ay, gıdı gıdı yapayım mı seni? Gıdı gıdı gıdı. Seni gıdı gıdı yapayım mı seni? Evet. Selam arkadaşlar. Burada bir minik kuş var. <laughs> Burada minik bir kuş var. Evet. Keloğlan'la bir selam verelim dedik size. Bir Keloğlan'la bir selam verelim dedik. Evet. Elvan'ın yanına koyalım Keloğlan'ı. <laughs> Nerede kızım Keloğlan? Hani nerede? Ay burada mıymış? Bibiki burada mıymış Erva? Aa, yerim ben seni. Ay benim kızım çok hasta oldu ya. Böyle bir şey görmedim ya. Rabbim yani böyle hastalık göstermesin. Gerçekten biz pandemide bile böyle bir hasta olmadık. Bir aydır çocuk sürünüyor. Yani boğaz acımasıyla yutkunamıyor. Böyle ilaçları veriyorum, böyle hafifler gibi oluyor. Çocuk bir uyuyor, kalkıyor, tekrar aynı şekilde boğazlarından yani su dahil geçmiyor. Ya böyle ilaç veriyoruz. Az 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 böyle yumuşatıyorum. Ilık şeyler veriyorum. Biraz böyle iyi gibi oluyor. Ondan sonra uyuyoruz, kalkıyoruz. Kuruyor demek ki büyük ihtimal. Hatta bugün bir tane de nemlendirici alacağım artık eve. Ev artık hastaneye döndü. İlaçlarda, işte makinelerde. Yani çocuğum gerçekten çok, yani şu kolunu kanadını kaldıramıyor. O kadar şu bebekle falan oynardı biliyorsunuz. Video izleyenler bilir. Hiç yani böyle bebekle falan hiç oynamıyor. Hiç keyfi yok.
Ama aynı şekilde bizde de var bu boğaz şeysi. Boğazlarımız acıyor. Yani böyle bir şey yok. Ben anlamadım gerçekten nasıl bir hastalık. Yani bu yutkunurken boğazlarımızda bir acıma var. Ne yapıyorsak gitmiyor. Erva'yı çok iyi anlıyorum. Yani o çocuk o kadar ilaç kullandığı halde bile aynı şekilde. Yani dün biraz iyi gibiydi sanki de diyordum. Çocuk yine bugün aynı şekilde. Yani vallahi hiç anlamadım. Yapmadığımız şey kalmadı. Kullanmadığımız şeyler kalmadı. Vitaminlere varıncaya kadar bir sürü şeyler kullandık. Hani yine de şey olmadı. Bilmiyorum ya, gerçekten Rabbim şifa versin. Hele özel çocuklarımıza daha çok şifa versin. Ağzında sürekli mantar oluşuyordu. Mantarı zor arıttım. Daha halen de var. Dilini çıkarta çıkarta dilinin altında şey oluşmuş. Böyle dişlerinin izi çıkmış. Yani geçenki olduğu gibi. Onun için ayrıyeten doktor arkadaş vardı, ona yazdım. O eskiden verdiği bir ilaç var, onu kullan demişti. Onu kullanıyorum. Maydanoz suyu mu, kantaron yağı mı? Yani aklınıza ne gelirse denedim. Ama maydanoz suyu iyi geldi. Maydanozun suyunu böyle cam rendede böyle iyice çıkarttım. Maydanoz suyu verdim. İyi geldi. Hatta ben de içtim ondan beraber. <clears throat> Bana da iyi geldi. Şu anda kendim bile zor yutkunuyorum. Ben gerçekten böyle hiç kendimle pederast olmadı. Yani bu kar yağması gerekiyor gerçekten bu mikropların kırılması için. Yoksa yani düzeleceğimiz yok. Çocuklar yani mahvoldular. 2 haftadır biz ne özel eğitim ne fizik hiçbirine de gitmiyoruz. Baygın bir halde benim kızım. Hani kızım bebek nerede? Merhaba Eva, merhaba, merhaba. Nasılsın? Hiç keyfi yok. Benim kızım çok tatlı. Hadi bebekini koyalım mı? Hadi. Hadi. Nerede? Yoksa ki hiç şey yapmazdı. Tepki verirdi. Hiç yani keyfi yok. Rabbim çocuklarımıza şifa versin. Bütün hastalara şifa versin diyorum. Bu videoyu biraz kısa tutacağım. Arkasında önceden çektiğim videolar vardı. Onları koyacağım. Kübra'nın kitapla gittiğimiz falan bir hafta olduğuna gideli atamamıştım. Onu da atacağım. Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Ve bize dua etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Çok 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 teşekkür ediyoruz. Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kübra'cığım nereye gidiyor?
Kitap almaya.
Evet, Kübra'ya söz verdim. Kitap almak için gidiyoruz şimdi. İkinci el kitapçıdan.
Ama kitabı.
Eski kitaplarını bitirdi. Bayağıdır da gitmedik.
Ama çok hızlı bitti.
Ha?
Bayağıdır da gitmedik.
Hı hı.
Şimdi heyecanla oraya gitmek istiyor.
Kitaplarım bitmişti.
Oradan orayı çok sevdi. Kitaplar almak istiyor orada.
Kalın kalın kitaplar alacağım. Çünkü o hani çuf çuf vardı ya ki aldığımız kitabı hemen bitmişti.
Hı hı.
Ondan iki tane almayı düşünüyorum. Onların kalınlıklarından.
Ha bakalım ne bulacağız bakalım kitapçıda. Ablamıza bıraktık şeyi.
Evet.
Erva'yı. Dağlarına bakayım dağlarına. <laughs> Tavşan bu. Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz.
O kadar çok kitaplar var ki. Hangi birini okuyabilir ki acaba ben diyorum. Gerçekten bir yandan okuma alışkanlığım olsun istiyorum. Yüreğimdeki sen mesai onu alsam mı ki? Tamam al Kübra. <laughs> Kübra şu anda kitap delisi oldu. Kaç tane aldı?
Ablama iki tane alıyorum.
Tamam, bakacağız şimdi.
Ben de.
Çok güzel kitaplar var. Ama beni sürükleyecek bir kitap arıyorum ama bir türlü bulamıyorum. Şiirleri. Denizler altı. Böyle bir ilgimi çekecek bir şey arıyorum. Gerçekten kitap okuyamayız herhalde. Ben bir başlamak istiyorum bir yerden ama bir türlü başlayamadım. Kitap okuma alışkanlığı edinmek istiyorum. Gerçekten önceden biraz bir şeyler okuma alışkanlığım vardı. Şu anda hiç yok. Şöyle küçük bir yer ama çok aşırı, yani ikinci kitapçılar var. Çok güzel. Kübra burada bir seri daha buldum. 2 yaş mıymış ama bu? Ha, bunlar resim kitaplar. Erva'yı da alsak mı ki bunlar? Varmış. 2 yaş. Evet. Ha, bunlar da görsellerle ilgili aslında Erva'yı da böyle bir şey almam lazım. Bakayım ben.
Merhaba arkadaşlar. Çok yoruldum. 20 tane kitap. Annem 3 tanesini verdi. Bir tane de ablama hediye aldım.
Evet, Kübra kitapları görünce ha,
Bakın arkadaşlar, size anlatayım mı?
şöyle bir gidelim biraz. Hadi.
Arkadaşlar bir geldim, bir gördüm şeyli kitapları çok güzeller.
Kübra orayı çok seviyor. O kadar kitaba ne kadar verdik Kübra? 100 liraya yakın bir fiyat verdik yani.
Hı?
Çok da uygun hem güzel.
100 liraya.
O kadar çok kitaplar var.
Zaten şöyle fiyat 30, 20, 1 TL, 2 TL, 3 TL fiyatlarında 10 TL.
Evet. Kübra'nın aldıklarını 65 verdik.
Son ayrıyetten ablası için aldık. Tüm dersler üniversite hazırlığı yapacak inşallah.
Bir tane
Temennimiz o.
ablam ise üniversite kitabı aldı anne. Ben ise ablama iki tane hediye paketi için diyeceğim. Şey aldım. Bir tane okuma kitabı aldım korkuyla ilgili.
Hadi bakalım biz gidiyoruz şimdi.
Hı hı. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kitap almaya gittik yeni.
Yine aldığımız kitap.
Bu Erva için 2 yaşa göre.
Yine.
Bana bir tane anne zeka bir şey alıyordum gücü. O nerede? Buna benzer.
Bilmiyorum ki onu bilmiyorum. Hadi öbürkülere bak. Onun zaten 2-3 taneydi onlar. Bir tanesini aldım ben. Erva onu bir görsün.
Öyle.
İşte resimler var. Anlatacağız ona değil mi?
Ha, o resimleri böyle onların şeyini gösteriyor. Eksik olan yerleri yapıyoruz.
Tamam hadi.
Bu Erva için.
Ervaş'ın da bu arada biraz ateşi çıkmış. Onu üzerine açtım.
Bu da Erva için.
Erva da nasıl bakıyor? Evet. O ne? Erva için Erva'yı okuyacağım daha doğrusu.
Bu da 2-3 yaş için.
Göster Erva'ya. Seri var.
Hı hı.
Kitapları Kübra okuyacak ona. Kaç tane var içinde?
Okuyacağım ama da dinleyecek.
İçinde kaç tane var?
İçinde 2, 4, 8.
6 tane mi? 8 tane var. Tamam. Tamam.
Böyle geçelim onu.
Öbürkülerini göster.
Kendi kitaplarımı geçtim. Bir tane şöyle bir kitabım var.
Onun adı ne? Kankalar.
Kanka Çetesi. Kankalar Çetesi yani.
Çeteler meteler onlar ne? Burada bir de seri var herhalde. Üçlü seri.
Üçlü seri burada.
O ne?
Mesela boylu saray, tek boylu vadisi, demde karlı doğa.
Sihirli Krallıklar.
Böyle değişik demde karlı doğa diye.
Evet.
Burada ise masal diyor. Bana bir anlat. Bana bir anlat.
Bana bir masal anlat.
Bir kitap.
Evet.
Evet.
Evet. Bu ne?
Burada ise böğürtlen kokulu masal. Yani bu böğürtlen kokuyor. Çok güzel. Bu bende çikolatalısı vardı.
Evet. Çikolata kokusu vardı.
Hı hı. Bu kadar kitaplarımız.
Hı. Evet. Bir de ablasını aldık 3 tane.
Evet.
Erva. Erva. Erva'nın hiç keyfi yok. Biraz ateşi çıkmış.
Sabun sıkıcı.
Evet. Hadi Allah'a emanet olun diyelim.
3 tane.
Hadi ne diyorsun Kübra'cığım?
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.